Halife Ömer bin Abdülaziz radıyallahu anh'ın bir oğlu devletin hazinesinden sorumluydu. Bayramın arefesine rast gelen bir günde Ömer bin Abdülaziz'in kızları yanına gelerek "Babacığım, yarın bayram. Halkımızın kızları ve kadınları bizleri ayıplıyorlar. Sizler müminlerin emirinin kızlarısınız. Giyeceğiniz güzel bir elbiseniz yok mu diyorlar" diyerek ağlamaya başladılar. Ömer bin Abdülaziz'in bu sözler karşısında göğsü daraldı, kalbi sıkıştı ve hazineden sorumlu oğlunu çağırarak "Oğlum, bana bir aylık maaş ver" dedi. Oğlu, "Ey müminlerin emiri, siz aylığınızı daha önceden aldınız. Yoksa bir ay daha yaşayacağınızı mı düşünüyorsunuz?" diye cevap verdi. Ömer bin Abdülaziz bu sözlere hem şaşırmış hem de takdir etmişti ve kızlarına dönerek "Yavrularım, arzularınızı içinizde tutun. Biraz sabredin. Çünkü cennete hiç kimse zahmetsiz giremez" buyurdu.